İnsan dönüp bir cevap verir ya. Ben de salak gibi ne umutlarla koşuyorum. Gel gidelim diyorum. Çok salaksın Aydan sen. Çok salaksın.
Abi seni istiyor.
Pardon. Abi kim?
Enver abi.
Almayayım ben, sağ ol.
Yenge. Zorla da götürebiliriz. Ama uğraştırma bizi. Hadi.
Anne senin ne işin var burada?
Enver Bey'le tanıştık. <laughs> Yani böyle beyefendi, böyle kibar arkadaşlarım var, hiç haberim yok.
Kendisi benim arkadaşım değil çünkü.
Aşk olsun Aydancığım ya. Ne kadar güzel bir başlangıç yapmıştık aslında seninle. Hı? İnsanlık için küçük, benim için büyük bir dayak bu. Abi.
Aydancığım ne dikiliyorsun, otursana. Bak Enver Bey'in bir arkadaşı varmış. Onun da oyunculuk ajansı var, onu konuşuyoruz.
Yani.
Aydan otur.
Biz de annenle konuştuk biraz. Oyuncu olmak istiyormuşsun sen. Ama şimdiye kadar biraz dandik ajanslarla takıldın herhalde. Merak etme, bundan sonra hep en iyilerle çalışacaksın. Benim bir kankam var. Bütün büyük yıldızlar onun ajansında.
Ay ne kadar güzel ya.
Bir de bu aralar bir ev problemimiz var herhalde. Onu da halledeceğim ben.
Sen bana bir söylesene. Niye yapıyorsun sen bunu?
Aydan.
Niye yapıyorum? Yani Oya Hanım'la konuştuk işte biraz. Kadıncağız çok dertli.
Senin bu ismi lazım olmayan arkadaşın var ya, Dağhan. Çok eziyet etmiş sana. Yazık gerçekten. Ama hiç şaşırmadım biliyor musun? Yani biz de tanışalı daha 3-4 gün oldu. Herif bana da etmediğini bırakmadı. Bu adamın varlığı toksik.
Aynen ya.
Şimdi de benim hayatımı mahvedecek herif. Yağmur'la ilişkimi bitirmeye çalışıyor. Olabilir mi ya böyle bir şey? Yani ben de mecburum. Kendi gardımı almak zorundayım.
Elbette.
Şimdi Aydancığım, eğer bana yardım edersen sana istediğin her şeyi veririm. Bak, böyle bir vaat de yok ha. İstediğin her şeyi diyorum. Ev, para, araba, iş, ne istersen açık çek.
Şimdi hani burada yardım derken neden bahsediyoruz tam olarak?
Yani işte ufak tefek casusluklar, küçük sırlar, kirli çamaşırlar. Eski manitalarda olur böyle şeyler.
Tabii.
Sen bana Dağhan'ı ver, ben de sana ne istiyorsan onu vereyim. Anlaştık mı?